Burun estetiği ülkemizde en sık yapılan estetik operasyonlardan biridir. Çünkü burun yüzümüzü ve kendimizi ifade eden en önemli uzuvlarımızdan biri. Bunun güzelleştirilmesi ya da estetik olarak güzel gözükmesi aslında bizim toplum içinde ve kendimize olan özgüvenimizin de artmasını sağlar bir anlamda. Ben genel olarak burun estetiğine yaklaşımım kusurları düzeltilmiş, doğal formda ama estetik olarak hoş gözüken bir burun yapmak. Şimdi burun güzelleştirmesi için ya da burun estetiği ameliyatı için bize başvuran hastalarda bence en önemli değerlendirilmesi gereken kriter birincisi burnu iyi bir analiz etmek. Çünkü iyi planlanmış ve iyi problemleri ortaya konmuş, iyi tedavi yolları seçilmiş bir hastada emin olun burun estetiğinin başarısı da yüksek olacaktır. İkincisi ise hastayı iyi dinlemek ve anlamak. Çünkü hastanın ne istediğini, ameliyat sonrasındaki görünümüyle ilgili beklentilerini anlarsak hastaya belki daha yardımcı olabiliriz. Her ne kadar estetik cerrah kendisi için estetik normlarda çok güzel bir burun yapsa da her zaman hasta tarafından o beklentileri karşılamayabilir. Bu yüzden hani hastanın ne istediğini realite ölçülerinde dinleyip ona göre dizaynı şekillendirmek her zaman hasta ve doktorun başarı şansını arttıracaktır. Mesela burnu analiz ettiğimizde ben genelde düz bir burun sırtı yapmayı tercih ederken hastaların bazıları bir miktar kavis isteyebiliyor. Burun ucu kalkıklığının abartı olmaması gerekirken bazı hastalar burun ucu kalkıklığının biraz daha fazla olmasını arzu edebiliyor. Bu da tabii ameliyata olacak kişinin de beklentilerini ve onun isteklerini de dinlemek o açıdan çok önemli ve ona göre ameliyat tabii iyi planlama yaparsak ameliyat sonrasında hasta da hekim de mutlu olabiliyor. Burun ameliyatı tamamen kişiye özel planlanmalıdır. Yani burada herkesin burun yapısı, burnun diğer yüz hatlarıyla uyumu, burnun kendi içinde uyumu farklıdır. Altın oran dediğimiz bir takım yüzde oranlar vardır. Şimdi hepimizin yüz uzunluğu, yüzümüzün şekli, burun boyumuz, burnun yüze göre çıkıklığı farklıdır. Cildimizin kalınlığı, kıkırdak yapısı, kemik yapısı farklıdır. Bunların ameliyat öncesinde iyi bir değerlendirmesi gerekir. İkinci bir faktörse bu kişisel faktörlerin her bireyin ameliyat sonucunu etkileyebileceğidir. Mesela kalın ciltli bir hastanın burun ameliyatı sonrasında burnundaki ödem, şişlik daha geç inerken burun cildi ince, hatta konuşurken alttaki kıkırdakları bile oynadığı gözüken hastalarda ödemin, şişliğin geçmesi daha çabuk olabilmektedir. Yine burun bazı hastalarda yüze göre çok uzun ya da çok kısa, burun tabanı çok geniş ya da çok dar, Kemerli ya da düz olabilir. Hani burada tamamen tedavi yaklaşımı bireye özel değerlendirme sonucunda ortaya çıkar. Diğer bir faktör, biz artık sadece burun estetiği yapmıyoruz. Yani biz burnu bir organ olarak görüp hem fonksiyonel hem de estetik olarak değerlendiriyoruz. Dolayısıyla her estetik olacak hastanın mutlaka burnunun solunumsal açıdan da değerlendirilmesi lazım. Şimdi hastaların toplumda %30'una yakınında burun içerisinde eğrilik, nefes alma düzeyinde bozukluklar vardır. Ama bu hastaların %15 kadarında bu nefes alma darlığı diyeyim ya da burun tıkanıklığı az düzeyde olduğu için kişi genelde sosyal hayatında bu nefes problemini hissetmez. Diğer kalan %15'te ise ileri düzeyde olduğu için kişi spor yaparken, iki kat merdiven çıkarken, hatta otururken bile nefes alma problemini yaşayabilir. Dolayısıyla eğer burun estetiği yapılacak bir hastada solunumsal bir problem varsa bu burun tıkanıklığıyla burun estetiği ameliyatının beraber yapılması her zaman daha başarılı, daha iyi sonuçlar verir. Çünkü hafif düzeyde bir burun tıkanıklığı olan biri estetik ameliyattan sonra burun tıkanıklığı problemleri artabilir. Genelde hastaların, en azından bana başvuran hastaların %40 kadarı zaten normalde nefes alma nedeniyle bir ameliyat olacaktır. Ama bu olacak hastaların yaklaşık %60'ında herhangi bir nefes alma problemi yokken %40'ında zaten nefes alma problemi nedeniyle bir ameliyat olma gereksinimleri vardır. Biz bu iki ameliyatın beraber yapılmasını çok daha fazla öneriyoruz. Çünkü burun tıkanıklığı nedeniyle ameliyat olacak hastalarda genelde içeriden bir miktar kıkırdak ve kemik doku çıkarılır. Ve burnun ortasını oluşturan o ince septum dediğimiz yapının stabilitesi bir miktar bozulur. Biz buradan çıkan kıkırdakları burnu yeniden şekillendirirken kullandığımız için bu sefer de o alınmış kıkırdakların eksikliğini duyuyor ve buruna ek bir malzeme ihtiyacı çıkıyor burun estetiği ameliyatını şekillendirirken. O zaman da kulak gibi, kaburga gibi ya da dışarıdan radyasyona maruz tutulmuş kaburga kıkırdağı gibi ek bir malzeme ihtiyacı doğuyor. Dolayısıyla da hani burun estetiği ameliyatı ile burun tıkanıklığı ameliyatının beraber yapılması daha iyi bir form kazandırıyor.